iki bin yirmi dört yılında bizimle beraber Selçuklu bölgesine yatırım yapan danışanlarımız varlıklarına yüzde otuzdan fazla değer kattılar. Merhaba, ben Sinan Teber. Bugün sizlere Konya'nın yükselen değeri Selçuklu bölgesi hakkında bazı bilgiler vereceğim. Selçuklu bölgesinin yatırımcılar için neden bu kadar cazip olduğuna gelin beraber bakalım. Selçuklu bölgesi Konya'nın ticaret, sağlık ve eğitim gibi önde gelen sektörlerinin bel kemiğidir. Selçuklu bölgesinin özellikle konut projeleri ve altyapı yatırımları bölgeyi cazip hale getirmektedir. Bu bölge hem yatırımı hem de göçü kendi bedeninde toplayan ve öne çıkan bir bölgedir. Selçuklu'da dikkat çeken projeler arasında lüks siteler, yeşil alanlar, ticaret merkezleri bulunmaktadır. Bu projeler hem bölgenin yatırım değerini hem de yaşam kalitesini artırmaktadır. iki bin yirmi dört yılında bizimle beraber Selçuklu bölgesine yatırım yapan danışanlarımız varlıklarına yüzde otuzdan fazla değer kattılar. Selçuklu bölgesine yatırım yapmayı planlıyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz.